Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin önemli sosyal sorumluluk projeleri arasında yer alan Ürünlü Erkek Barınma Evi'nde vatandaşlar tavuk yetiştiriciliği yaparak üretimin içerisinde aktif rol alıyor.
Sabahtan saat altıda kalkıyoruz. Tavuğumuzu açıyoruz. Tavuğun etrafını temizliyoruz. E, yemini suyunu kattıktan sonra öğleden önce yumurtasını topluyoruz. Öğleden sonra tekrar geride kalan yumurtalar varsa onlar toplanıyor. Akşam da zaten toplu vaziyette toplanıp paketleniyor.
on iki ayı da barınma evinde geçiren vatandaşlar tavuk yetiştiriciliği ve buna benzer projelerde yer alarak hem para kazanıyor hem de sigortaları ödeniyor.
Projeyi yapandan Allah razı olsun. Ee, aşağı yukarı ilk açıldığı zamandan bu zamana kadar e, sigortamız yatıyor. üç beş kuruş böyle bir kazancımız oluyor. Çok memnunuz yani, diyecek bir şeyimiz yok. Yapan herkese minnettarız.
Elde edilen ürünlerse Tarım A Ş, Burfaş ve Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından değerlendiriliyor.